Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Toy Akademi'nin beşinci denemesini çözeceğim. Sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz şu şekilde. Bir beyaz eşya mağazası A, B ve C marka buzdolaplarından satmaktadır. Aşağıdaki birinci grafik iki bin on dokuz yılına ait, ikinci grafik iki bin yirmi yılına ait bu buzdolaplarının satış adetlerinin oransal dağılımı grafiklerde gösterilmiştir. iki bin yirmi yılında iki bin on dokuz yılına göre A marka buzdolabından doksan tane, B marka buzdolabından altmış tane daha fazla satış yapılmıştır. Buna göre iki bin yirmi yılında A, B ve C marka buzdolaplarından toplam kaç tane satılmıştır diyor arkadaşlar. Öncelikle birinci grafiğimizi yani iki bin on dokuz yılını bir inceleyelim. Dereceler verilmiş. Bakın yüz yirmi, yüz elli, iki yüz yetmiş oldu. O zaman A'ya ne kalır arkadaşlar üç yüz altmış olması için? doksan kalacaktır. O zaman ben şöyle yazabilir miyim? Şuraya. E, A doksan derece. Şimdi derecelerine göre arkadaşlar oran bulacağım. B yüz yirmi derece ve C arkadaşlar yüz elli derece. Şimdi e, ben bunu arkadaşlar sadeleştirirsem kaçla sadeleşiyor? Sıfırları gittiğinde bakıyorum hepsi de üçe de bölünüyor. O zaman otuzla sadeleştireyim arkadaşlar. Burası ne olacaktır? otuzla sadeleştirdiğimde üç x olsun. Şurayı otuzla sadeleştirdiğimde burası dört x olsun. Şurayı otuzla sadeleştirdiğimde buranın da arkadaşlar beş x olsun. Yani A buzdolabı üç x tane, B buzdolabı dört x tane ve C buzdolabı beş x tane satılsın iki bin on dokuz yılında. Peki şimdi de ikinci grafiğimizi okuyalım. Yani iki bin yirmininkine bakalım arkadaşlar. iki bin yirmide A doksan, B doksan, C'ye de gördüğünüz gibi yüz seksen kalıyor. Hatta şöyle doksan derece, B doksan derece ve C de arkadaşlar yüz seksen derece diye gösterelim. Peki bunlar arasındaki oran da zaten belli. Şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Bundan Y tane, şundan da doksana böldüğümde şundan da iki Y tane satılmış deriz. Bu da iki bin yirmi yılının. Şimdi bize şu maddelere bakalım. iki bin yirmi yılında iki bin on dokuz yılına göre A marka buzdolabından doksan tane fazla satış yapılmış. Yani arkadaşlar iki bin on dokuz yılında A'dan üç x satış yapıldıysa ne yapılıyor arkadaşlar? Bundan doksan tane fazla satış yapılıyor. Ne zaman? iki bin yirmi yılında, yani Y taneymiş. Doğru mu? iki bin yirmi yılındaki A marka buzdolabının satış adedi Y tane, iki bin on dokuzdakinin bu bundan doksan fazlaymış. Değil mi arkadaşlar? Peki devam ediyorum. B marka buzdolabından da altmış tane daha fazla satış yapılmıştır diyor. B marka iki bin on dokuz yılında dört x satış yapılmıştı. Bundan altmış fazla da arkadaşlar iki bin yirmi yılında yapılmış. Yani bu da Y'ye eşit gördüğünüz gibi.
E bu iki ifade de y'ye eşitse arkadaşlar bunlar birbirine eşittir derim. Yani üç x artı doksan ile dört x artı altmış birbirine eşittir derim. üç x'i dört x'in yanına attığımda, altmışı doksanın yanına attığımda otuz eşittir x çıkacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin on dokuz yılında satılan buzdolaplarının ben sayısını bulabilirim. Hadi bulalım. X'in yerine otuz verdiğimde burası doksan olacaktır. otuz verdiğimde yüz yirmi olacaktır. otuz verdiğimde yüz elli olacaktır arkadaşlar. Peki herhangi birinde de yerine yazalım. Mesela üç x artı doksan y'ye eşit diye arkadaşlar. X'e otuz buldum. X yerine otuz yazdığımda burası doksan olacaktır. doksan artı doksandan yüz seksen çıkacaktır y. O zaman şuraya da yüz seksen, yüz seksen ve arkadaşlar üç yüz altmış diyebilirim. Gördüğünüz gibi x ve y değerlerini buldum. Şimdi iki bin yirmi yılında A B ve C marka buzdolaplarından toplam kaç tane satış yapılmıştır diyor. üç yüz altmış arkadaşlar, şunlar da yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış, üç yüz altmış, üç yüz altmış daha yedi yüz yirmi satış yapılmıştır diyoruz. Cevap D şıkkıdır dedik arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Osman bir duvar ile sınırlandırılmış arazisine demir direklerden geçen birinci sıraya kırmızı K, ikinci sıraya mavi M ve üçüncü sıraya siyah S teller çekerek aşağıdaki gibi iki bölgeye ayırmıştır. Aynı sıra üzerindeki direkler arasındaki mesafeler eşit olup ölçüleri aşağıdaki görselde verilmiştir. Buna göre tellerin renklerine göre uzunluklarının sıralaması aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım kırmızıya, K'ye bakalım. K arkadaşlar, e, bakıyorum bir tane şu aralık kök üçmüş. Kaç aralık var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş aralık var arkadaşlar. O zaman ben buraya on beş çarpı kök üç diyebilirim şunun uzunluğuna, doğru mu? on beş kök üç diyebilirim. Peki şimdi maviye bakalım arkadaşlar. Mavi de bakın kök yediymiş şu aralık. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane var arkadaşlar. Buna da bir tanesi kök yedi olduğuna göre buna da on kök yedi diyebiliriz. Peki şimdi de siyaha bakalım arkadaşlar. Siyah da bakalım bir tanesinin aralığı kök beşmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Saymadığım var mı? Evet, şurada saymamışım arkadaşlar. on iki. Gördüğünüz gibi on iki tane de orada var. Yani on iki kök beş deriz buraya da arkadaşlar.
Evet, şimdi sıralayacağız. Bu sayılarımızı nasıl sıralarız? Bakıyorum arkadaşlar, kök içleri aynı değil, katsayıları da aynı değil. O zaman bunların hepsini kök içine atarsam rahatlıkla sıralama yapabilirim. Peki o zaman şöyle diyelim arkadaşlar. on beşi içeri attığımda ne olacaktır? iki yüz yirmi beş olacaktır. iki yüz yirmi beşi üç ile çarptığımda burası arkadaşlar altı yüz yetmiş beş olacaktır. Peki şimdi şuraya bakalım. Onu içeriye attığımda yüz olacaktır. yüz ile yediyi çarptığımda burası da arkadaşlar karekök yedi yüz olacaktır. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. on iki içeriye yüz kırk dört olarak giriyor. beş ile çarptığımda burası da arkadaşlar yedi yüz yirmi olacaktır. Evet, şimdi artık kök içinde bütün sayılar rahatlıkla sıralayabilirim. Bakın şu altı yüz yetmiş beş, şu yedi yüz ve şu da yedi yüz yirmi. Gördüğünüz gibi en büyük olan hangisi? yedi yüz yirmi. Yani siyah telin uzunluğu en fazla derim arkadaşlar. Sonra yedi yüzdeki mavi. Sonra arkadaşlar altı yüz yetmiş beşteki kırmızı. O zaman cevap C şıkkıdır diyoruz. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Yukarıdaki şekilde verilen dikdörtgen şeklindeki kağıt birinci adımda ortadan ikiye katlanmış, ikinci adımda ise her iki taraftan da eş üçgensel bölgeler kesilip atılmıştır. Buna göre kalan kağıt katlandığı yerden açıldığında kağıdın tek yüzünün alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi bunu e, bakın açtığımızı düşünün. Şöyle e, açtığımızda, hatta şöyle tekrar şurada da var da rahat görün diye yapıyorum. Şöyle açtım ben bunu. Açtığımda bakın şunlar kesilip atılıyorsa aynı şekilde aynı üçgenden gördüğünüz gibi üst üste gelecek şekilde şunlar da kesilip atılıyor, doğru mu? Yani şunların hepsi kesilmiş atılmış oluyor ve oluşan şekil bu oluyor. Bana bunun alanını soruyor arkadaşlar. Ne yapalım? Bütün alandan, bütün alan ne? dört x çarpı sekiz x, kısa kenar çarpı uzun kenar. Bu da nedir? otuz iki x kare. Bütün alandan şu üçgenlerin alanını çıkartayım mı arkadaşlar? Bakın şurası bir dikdörtgen olduğu için dik. Şurası arkadaşlar tamamı ne? sekiz x. Peki şurası da ne? Yine aynı sekiz x. Zaten bunlar eş üçgen oldu. Yüksekliği nedir arkadaşlar? Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi y diye verilmişti şurası. E bunun tamamı kısa kenar dört x olduğuna göre arkadaşlar bakın e, şurayı hani bulmama da şu an için gerek yok. Tamam. E, peki bir tane üçgenin alanı şöyle diyelim. Üçgenin alanı taban uzunluğu sekiz x. Yüksekliği ne arkadaşlar? Y bölü iki. Peki bundan iki tane olduğu için çarpı iki diyebilir miyim arkadaşlar? O zaman ne çıkacaktır? sekiz x y çıkacaktır. O zaman şu alan arkadaşlar Bütününden yani otuz iki x kareden ben şu iki tane üçgenin alanını çıkardığımda geriye kalan arkadaşlar bakın şu alanı verecektir. O zaman aradığım şık bu arkadaşlar. Şıklarda var mı? Yok. Ne yapayım o zaman? İkisinde de ortak çarpan olan sekiz x var. sekiz x parantezine alayım. Şurayı sekiz x parantezine aldığımda bakın burası sekiz x çarpı dört x demektir. dört x kalıyor. Arada x'i var. sekiz x parantezine aldığımda burada ise y kalıyor arkadaşlar. İşte bunu oluşturduğum, bunu bana veren şık hangisi? Gördüğünüz gibi C şıkkıdır diyoruz. Gelelim dördüncü sorumuza. Bilgiler verilmiş. Şimdi yukarıdaki bir banyonun dikdörtgen biçimindeki tabanının kenar uzunlukları verilmiştir. Bu banyonun tabanı bir kenar uzunluğu iki üssü beş santimetre olan kare biçimindeki fayanslarla kaplanacaktır. Bir kutuda kaç fayans olduğunu ve bu kutunun fiyatı aşağıda verilmiştir. Buna göre banyonun tabanını kaplamak için kullanılacak fayanslara kaç lira ödenir diyor arkadaşlar. Şimdi e, ne yapmalıyım ben? Kaç tane fayans kullanıldığını nasıl bulmalıyım? Bu dikdörtgenin alanını karenin bir tane karenin alanına böldüğümde acaba kaç tane kare girer? Yani kaç tane fayans girer diye bulabilirim. O zaman şöyle diyelim. Dikdörtgenin alanı bölü karenin alanı arkadaşlar bana fayans sayısını verecektir. Fayans sayısı diye de yazalım. Dikdörtgenin alanı ne? iki üssü yedi çarpı dört üssü dört. Ben bunu şöyle yazsam olur mu arkadaşlar? iki üssü sekiz diye yazsam olur mu? Peki şöyle iki üssü sekiz. Karenin alanı ne arkadaşlar? iki üssü beş çarpı iki üssü beş. Şöyle diyelim mi o zaman? Tabanlar aynı, üstleri toplayalım. sekiz, yedi daha arkadaşlar on beş. Aşağısı da iki tabanında üstleri topladığımda on. E tabanlar aynı, bölme işlemi yapıyorum. on beşten on çıkarsa beş olacaktır. Yani arkadaşlar iki üssü beş tane fayans girecekmiş bu banyonun tabanına. Bir kutuda sekiz adet varmış ve buna bir kutuya da iki yüz kırk lira ödüyormuş. Benim kaç tane fayansa ihtiyacım var? iki üssü beş yani arkadaşlar otuz iki fayansa ihtiyacım var. Peki şöyle hatta yazalım, fayansa ihtiyaç var. Bir kutuda sekiz adet varsa kaç kutu almalıyım? dört kutu alınmalı. Peki o zaman kaç lira ödemeliyim? iki yüz kırk çarpı dörtten arkadaşlar dört kere dört on altı, sekiz, dokuz yüz altmış lira ödemeliyim arkadaşlar. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Gelelim şimdi beşinci sorumuza. Diyor ki birden yüze kadar olan sayılar aşağıdaki tabloya şekildeki gibi yazılıyor. Duru tabloda üçün katı olan sayıları maviye hemen yazalım. üçün katı olanlar arkadaşlar maviye. Peki e, Alya beşin katı olan sayıları sarıya, beşin katı olan x katı olsun, bunları sarıya arkadaşlar. Ve arkadaşlar E, Doğa ise altının katı olan sayıları kırmızıya boyuyor. Bu da altının katı olan sayıları kırmızıya boyuyormuş arkadaşlar. Tamam. Ve tüm renkler karışıyor. Aynı renkler üst üste geldiğinde bu renklerin karışımı yeni renklerin oluşmasını sağlar. Bu durumla ilgili tablo aşağıda verilmiştir. Buna göre bu tablodaki sayılardan kaç tanesi kahverengi boyalıdır diyor. Arkadaşlar kahverengi boyalı olması için ne olması gerekiyormuş? Turuncuyla mavinin karışması gerekiyormuş. E, turuncu oluşması için de arkadaşlar kırmızıyla sarının karışması gerekiyormuş. Yani kırmızıyla sarı karıştığında turuncu olacak. Sonra da mavi ile karıştığında da kahverengi olacaktır arkadaşlar. Peki o zaman önce şu turuncuya bir bakalım arkadaşlar. Turuncu olması için sarı ile kırmızının karışması lazım. Yani ben kimleri turuncu olarak göreceğim burada? beşin ve altının katı olanlar. Yani arkadaşlar hatta şöyle de yazalım. Ekok beş ve altı olanlar, o da ne demektir? otuz ve otuzun katlarını ben arkadaşlar turuncu göreceğim. Yani kimleri turuncu görüyorum arkadaşlar? otuzu, altmışı, doksanı, yüze kadar ya. Bunları arkadaşlar ben turuncu görüyorum. Sonra turuncuyla da maviyi karıştırdığımda, e, mavi de arkadaşlar zaten üçün katı gördüğünüz gibi. Zaten e, şurada otuzun katı da üçün katı. Yani ben direkt bunlara şöyle diyebilir miyim? otuz, altmış ve doksanı arkadaşlar ben kahverengi görecektirim. Çünkü bunlar da artık maviye boyanacaktır. Turuncuydu. Sonra üçün katı oldukları için de maviye boyanacaktır. Ve o yüzden de kahverengi görünecektir. Yani kaç tane sayı kahverengi görünüyor arkadaşlar? üç tane sayı kahverengi görünüyor diyoruz arkadaşlar. Gelelim altıncı soruya. Aşağıda ayrıt uzunlukları kök iki yüz kırk üç, kök yüz sekiz ve kök yüz doksan iki santimetre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki peynir görseli verilmiştir. Bir aşçı bu peynirin yönünü değiştirmeden önce şekil birdeki gibi yatay olarak iki eş parçaya, ardından da şekil ikideki gibi dikey olarak üç eş parçaya ayırıyor. Buna göre son durumda oluşan altı parçadan birinin ayrıt uzunlukları toplamı kaç santimetredir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi e, şu uzunlukları isterseniz bir kök dışına çıkartalım. iki yüz kırk üç ne demektir? seksen bir çarpı üç demektir. Yani bu ifade arkadaşlar dokuz kök üç demektir. E, yüz doksan iki ne demektir arkadaşlar? O da altmış dört çarpı üç demektir. E, onu da ben dışarıya nasıl çıkartıyorum? sekiz kök üç olarak çıkartıyorum. Peki yüz sekiz ne demektir? otuz altı çarpı üç demektir arkadaşlar. Bu da dışarıya altı kök üç olarak çıkacaktır. Şimdi ben bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın ortadan ikiye yatay olarak kesiyorum. Şöyle kestim.
Bakın şimdi. Ne oldu? Ne değişti arkadaşlar? Bakın şu uzunluk değişti. Doğru mu? Bu uzunluk neydi? sekiz kök üçtü. Artık ne oldu arkadaşlar? Bakın şuraya yazalım. dört kök üç, dört kök üç diye ikiye ayrılmış oldu değil mi? Şurası da. Peki sonra arkadaşlar şekil ikide ne oluyor? Şöyle dikey olarak bu sefer de kesiliyor arkadaşlar. Bakın bir tanesi şu. Hemen şöyle, şöyle, şöyle gösterelim güzelce. Peki arkadaşlar bakın şimdi normalde şu uzunluk neydi? Bu uzunluk dokuz kök üçtü. Ben bunu ne yaptım arkadaşlar? üç eş parçaya ayırdım. Şöyle iki kere kestim. üç eş parçaya ayırdım. O zaman bir uzunluğa ne kalacaktır? üç kök üç kalacaktır. Doğru mu arkadaşlar? Yani şuradaki bir uzunluğa ben üç kök üç diyebilir miyim? Şurası da üç kök üç. Peki arkadaşlar şurası neydi? Bakın şurası da bulmuştuk ya dört kök üçtü. dört kök üç. Yatayda üç kök üç. Peki şimdi bir de şurayı bulmamız gerekiyor. Burada bir değişiklik olmamış. Gördüğünüz gibi yine altı kök üç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi altı kök üç, dört kök üç ve üç kök üç olan bir prizma oluştu. Hatta şöyle gösterelim dikdörtgen prizmayı şöyle rahatlıkla görebilelim arkadaşlar. Evet şurası üç kök üç. Şurası arkadaşlar şuraya yazalım dört kök üç. Şurası da altı kök üç. Şimdi bana sorduğu şey ayrıtlarının toplamı. Şöyle değil mi arkadaşlar? Bakın üç kök üçten kaç tane var? Şundan yani kaç tane var? Bir burada var. Bir karşısında var. Oldu bana iki. Bakın şurada var üç. Şurada var dört. Başka var mı? Yok. dört tane üç kök üç var değil mi? dört tane üç kök üç. Peki kaç tane dört kök üç var arkadaşlar? Bakın şu var. bir, iki, üç ve dört. dört tane de arkadaşlar dört kök üç var. altı kök üçten kaç tane? bir. Arkadaşlar şurada da var arkada iki, üç ve dört tane var. Gördüğünüz gibi dört tane de altı kök üç var arkadaşlar. Evet ayrıt sayısı bu. Yani ben bunu kısaca hepsinden dört tane olduğu için şöyle yazabilir miyim? altı kök üç, dört kök üç diye yazabilir miyim arkadaşlar? E bunların toplamı bakın altı dört daha on, on üç kök üç çarpı dört oluyor. Bu da ne olacaktır? elli iki kök üç olacaktır arkadaşlar. Cevap D şıkkıdır. Şimdi gelelim yedinci sorumuza. Diyor ki bize aşağıda bir elektronik saat gösterilmiştir. Yunus bu elektronik saat üzerindeki rakamları çarpıp bulduğu sayıyı asal çarpanlara ayırmaktadır. Örneğin saat on iki kırk üç iken rakamlarını çarpıyor. bir, iki, dört, üçü çarptı. Asal çarpan şeklinde yazdı. iki üssü üç çarpı üç şeklinde asal çarpanlarını ayırdı. Peki Yunus günün belirli bir saatinde ekranda yazan rakamları çarptığında bulunabilecek en büyük sayıyı bulmuş. Yani şunları çarptığında arkadaşlar yapabilecek en büyük sayıyı bulmuş. Buna göre bu sayının asal çarpanlarının toplamı kaçtır? Şimdi e, en büyük sayı diyorsa arkadaşlar dokuz, sekiz, yedi, altı bunları kullanmak doğru olacaktır değil mi? Bunlar büyük sayılar çünkü. E, şöyle ama düşündüğümde dokuzu kullanabilmem için arkadaşlar e, mesela şurada bir dokuzu kullansam başına iki veremem, bir verebilirim. Doğru mu? on dokuz olur. Sonra arkadaşlar e, diyelim ki şurası dokuz olsa, çünkü saat olduğu için buraya altı veremem. beş verebilirim. Doğru mu? Yani şöyle olduğunda seksen bir çarpı beş oluyor bütün rakamları çarptığımda. O da ne çıkacaktır? beş, dört yüz beş. Başka ne olabilir arkadaşlar? Mesela hani saatin büyükmüş gibi yirmi üç gibi e, alsam mesela. Şurası yine beş çarpı dokuz gibi alsam ya da ne diyebilirim başka? Ee, hani yirmili bir şey olsa en fazla bunu verebilirim değil mi? Şu başında iki olsa. O zaman daha küçük bir sayı çıkıyor. Yani benim yapabileceğim en büyük sayı bu arkadaşlar. dört yüz beş. Şimdi bu dört yüz beş sayısının asal çarpanlarının toplamını soruyor. Bu sayının diyor çünkü dört yüz beşin asal çarpanları. Hadi şuraya arkadaşlar algoritmayla yapalım. Bu beş dört daha dokuz olduğu için üçe bölünerek başlayayım. Arkadaşlar dört yüz beşi üçe böldüğümde ne çıkacaktır? yüz otuz beş çıkacaktır. yüz otuz beş de hala üçe bölünebiliyor, bölünebiliyor. O zaman kırk beş çıkacaktır. üçe böldüğümde on beş çıkacaktır. üçe böldüğümde beş çıkacaktır. beşe böldüğümde bir çıkacaktır. Yani ben bunu asal çarpan şeklinde üç üssü bir, iki, üç, dört çarpı beş üssü bir diye yazdım arkadaşlar. Bana asal çarpanlarının toplamını soruyor. Yani üç ile beşin toplamını soruyormuş. Bu da nedir arkadaşlar? sekizdir. Yani cevap B şıkkıdır diyoruz. Şimdi gelelim dokuzuncu sorumuza. Diyor ki aşağıda bir duvar saati gösterilmiştir. Macit bu saatin yelkovanı şekildeki sarı renkli bölgeye geldiği anda ders çalışmaya başlamış. Akrep bu bölgeden çıktığı anda ders çalışmayı sonlandırmış. Buna göre Macit kaç dakika ders çalışmıştır diyor. Arkadaşlar şimdi akrep kırmızı olan, yelkovan ise şöyle, hatta akrep, yelkovan ise mavi olandır. Yelkovanı şekildeki sarı renkli bölgeye geldiğinde, bakın bu yelkovan sarı renkli bölgeye geldiğinde şurada olması gerekiyor. Doğru mu? Ee, birazcık şu kırmızı da kaymış olması gerekiyor. Yani arkadaşlar saat kaçta başladı? altıyı otuz beş geç arkadaşlar derse başladı. Derse başlar. Peki ne zaman sonlandırmış? Akrep bu bölgeden çıktığında. Yani şunun hakkında bilgi vermemiş arkadaşlar. Şu e, kırmızı olan bu bölgeden çıktığında şöyle oluyor değil mi? Peki o böyle olurken yelkovana ne oluyor? Çıkması için bakın şöyleyken değil mi? Diyelim ki azıcık gittiğinde bu zaten çıkmış oluyor. Şurada çıkmış oluyor yani aslında bu, bunu söylemek istiyor. Yani arkadaşlar saat sekizde de dersi bitirdi.
Peki ne kadar çalışmış oldu? Şöyle yapayım mı? sekizden arkadaşlar şöyle göstereyim. sekizden altı otuz beşi çıkardığımda bunu çıkartabilmem için isterseniz şurayı yedi altmış şeklinde yazalım. Çünkü altmış dakika arkadaşlar saat ya. yedi altmış rahatlıkla altmıştan otuz beşi çıkartabileyim. O da ne olacaktır arkadaşlar? yirmi beş olacaktır. yediden altı çıktığında da bir. bir saat yirmi beş dakika. bir saat demek altmış dakika. yirmi beş dakikası da var. Toplamında seksen beş dakika arkadaşlar ders çalışmış deriz. Cevap B şıkkıdır. Şimdi gelelim arkadaşlar dokuzuncu sorumuza. Diyor ki yukarıdaki asansör modelinde her bir kapının ve panelin eni x santimetre, boyu ise beş x artı otuz santimetredir. Asansör kapıları tamamen açıldığında her kapının bir bölü beşlik kısmı dışarıda, geriye kalan kısmı ise yanında bulunan sabit panelin arkasında kalmaktadır. Buna göre asansör kapılarının açık halinin gösterildiği modelde kapılar arasında oluşan dikdörtgen şeklindeki bölümün santimetre kare cinsinden alanına karşılık gelen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi e, bakın şuraya dikkat edelim. Her birisi diyor ki e, her bir kapının ve panelin eni x santimetre. Bakın x, şurası da x, şurası da x ve şurası da x'miş arkadaşlar. Sonra ne oluyor? Tamamen açıldığında her kapının bir bölü beşlik kısmı dışarıda kalıyor. Yani arkadaşlar x'ti. bir bölü beşliği ne demek? X'in bir bölü beşi ne demek? X çarpı bir bölü beş, yani o da x bölü beşi dışarıda kalıyor. Yani şurası arkadaşlar x bölü beşmiş mi? Değil mi? Doğru mu? Şurası da x bölü beş. E arkadaşlar şimdi normalde tamamı iki x'ti. Şuraya ne kalır arkadaşlar? Şöyle yapayım. Tamamı iki x'ti. iki x'ten x bölü beşi çıkardığımda ne kalacaktır? on dokuz x bölü pardon iki tane olduğu için değil mi? iki tane çıkardık. O zaman sekiz x bölü beş kalacaktır arkadaşlar. iki tane x bölü beş olduğu için şöyle düzelttim. Tamam mı? Peki isterseniz şurayı daha düzgünce yazayım. Tamamı iki x'ti. Bundan iki tane x bölü beş çıktığında, şöyle çıktığında bana şu uzunluğu verecektir arkadaşlar. Paydasını eşitlediğimde şurası beş kere iki on x'ten iki x çıkacak. Paydalar eşit. Yani burası sekiz x bölü beş olacaktır şu uzunluk. Peki bana zaten bunun alanını soruyordu ya, açık olan kısmın alanını. Yüksekliği neydi arkadaşlar? Yükseklik değişmedi. beş x artı on oldu. Yani burayı beş x artı on ile çarptığımda ben alanı bulmuş olacağım arkadaşlar. Hadi çarpalım. Önce şunu içeriye dağıtalım. sekiz x bölü beş çarpı beş x artı sekiz x bölü beş çarpı on. Peki şöyle sadeleştirdiğimde, şöyle sadeleştirdiğimde ne çıkacak? Burası sekiz x kare. Şurası ise arkadaşlar sekiz, sekiz x çıkacaktır. Peki pardon sekiz kere iki on altı x çıkacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Peki e, burada bana bunu veren şık hangisi? C şıkkıdır diyoruz. Tamam. Peki şimdi gelelim bu videomun son sorusuna. onuncu sorumuz diyor ki bilgiler verilmiş, yukarıdan sabitlenen bir ipin ucuna K kütlesi yükleniyor. İpin sabitlendiği yerde kenarları çakışacak şekilde yerleştirilmiş yedi kare bulunmaktadır. Her bir karenin bir kenar uzunluğu da x santimetredir. Bakın yedi tane. Peki uzunluğu kök elli santimetre olan ip serbest bırakılıyor ve serbest bırakılan ip E ve F karelerinin ortak kenarlarından geçiyor. E ve F'nin ortak kenarı neresi arkadaşlar? Şurası buradan geçiyormuş serbest bırakıldığında. Peki oradan geçiyorsa arkadaşlar ipin boyu değişir mi? Değişmez. Demek ki yine e, o boy nedir arkadaşlar? Kök ellidir. Hatta şöyle diyelim. O boy yine kök elli santimetredir arkadaşlar. Oradan geçiyorsa ipin boyu çünkü değişmediği için. Peki buna göre x uzunluğunun bulunduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir? Peki kaç tane x var burada? bir, iki, üç, dört, beş tane x var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani beş x gördüğünüz gibi kök elliye eşit. O zaman bir tane x de kök elli bölü beşe eşit. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi şöyle hatta şuraya yazalım. X kök elli bölü beş diyelim. Arkadaşlar kök elli kök kırk dokuza yakın, yani yediye yakın ya arkadaşlar. yedi bölü beş şeklinde yazabilirim. yediyi beşe böldüğümde ne çıkacaktır? bir kere beş beş, yirmide de bir virgül dört çıkacaktır arkadaşlar. bir virgül dörtten hatta biraz fazla olacaktır. Çünkü bu kırk, kök kırk dokuz yedi, kök elli ise yediden bir tık fazladır. O zaman bir virgül dörtten fazla olacak ama iki kesinlikle olamayacak. Yani ben bir ile iki santimetre arasındadır derim. Cevap A şıkkıdır arkadaşlar. Evet, videom burada sona eriyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olarak, arkadaşlarınıza tavsiye ederek, like bırakarak, yorum yaparak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.